Hepinize merhaba dostlar. Keyifler nasıl? İyi misiniz? Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu harita görüşünden göre anlayacağınız üzere Escape Felipe oyununu bilenler vardır. Oynatma listemizde de mevcut kanalda. Bakabilirsiniz seri halinde. Felipe'nin kız kardeşini tut her şeye kadar çekmiştim. Oraya da daha detaylı bakabilirsiniz. Ama ve lakin bugün bacon kafa, artık bacon ne demekse bilmiyorum. Onun oyunundayız bugün. O yüzden ben bunlardan, bu koca kafalarından kaçarken siz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın kankalar. Ha bu arada suratım ben yapmadım, oyundan dolayı böyle. Evet. Ana. Hareket çekiyor. Hareket çeker gibi. Neyse devam ediyoruz. Bunlar klasik Roblox kafalar zaten. Ya herhalde o anlama geliyor, bilmiyorum. Hop. Yakalayamaz ki. Hop. Oyun şu an 7 stage var sadece. 8 gelmedi diye biliyorum. O ne lan? Neyse. Hadi lan, bu bizi zorlar mı oğlum ya? Haritanın dışına düşersem yanarız oğlum. Haya çıkmaz sokağa girdik derler ya. Hop. Efe kata oğlum, koca kafandan utan lan. Ulan ana. Koca kafandan utan lan. Bebeler. Ne yapsam? Ve ilk stage bitti. İkinci stage'e doğru gidiyoruz. Oğlum coinler çok fazla lan. Ben bunu bile alamam ki lan. Uçan halı almam demek her oyunda da anlam olduğu gibi oyunu bitirmek. Oyunu bitirmek demek, evet. Hadi lan orada. Çıkmaz sokağa giriyorum sandım ya. Lan inşallah fake değil yol. Evet tamam. Ne inşallah. Oğlum bak. Çok sakin oyun. Oğlum bir git. Çok sakin oyun ama işte yakalarken çok ses voltajı yükseliyor. Bunlar hızlı hızlı lan, ondan yakalanıyorum ben. Ne oldu? Adam ol.
Oy. Hadi lan oradan. Anca. Bu şey değil mi? Yakalanıyordum. Oğlum sen bir tık hızlı sanki. Ben anlamadım ki. Neyse. Devam ediyoruz. Böyle hop. Oğlum. Ay. Zıplayarak gidiyorum. Ne yapam ya? Kötü geliyorlar. Uzak dur. Uzak dur. Ha hiç Felipe'den örnek almadım mı oğlum ya? Az adamdan örnek alın oğlum ya. Bu nasıl bir engel lan? Ben nasıl gideceğim ki? Ha yukarıdan gitmeyeceğim. <laughs> He, tamam aşağıdan gideceğim. Ne oldu? Oy. Hop. Nereden gitsem acaba? Yol yok. Şimdi yakalanıyordum. Ay arkamdalar. Geliyorlar geliyorlar. Ne haber bebeler? Hehe. Lan ne uzun su seçmiş lan bu. Tövbeler tüybeler tüybeler ya. Hadi lan oradan ben size mi yakalanacağım? Nereye gideyim? Ana. Ah. O kadar laf soktum tabii. Dur şimdi olacak. Hop. Hop. Ana. Aa. Lan cam varmış orada la. Neyse dur. Demek ki bu sefer olacak diye çok inançlı olmak gerekiyor. Ben doğru yoldan gitmişim. Ben niye yanlış yola gidiyorum bir daha ya? Aman be. İşte tam bir çar. Kısaca başlarken arkadaşlar siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tersten mi gidiyorum? Nereden gidiyorum? Ha lan dörtten gidiyorum. Tamam dur. Oğlum. Bu Felipe'de bir tane stage var. Böyle gökyüzünde oynuyoruz. O stage'e benzetmiştir. Düşük grafikli ama. Ama canlanın lan. Hiç hareketli değiller ya. Uhu. Hiç hareketli değiller lan. Zıplat lan oğlum. Şaka yapıyorsun. Neyse. Oğlum 4 seçenek var. Ben hangisine gideyim şimdi? O ben buradan başlarsam var ya bitti ki. Mahvolduk. Balığa gidecektik oğlum ya. Oo, hemen. Tövbe tövbe. He kır kır.
Oh. Maşallah. Korktum oğlum. Ya bir şey diyeceğim. İnsan ne bileyim. Ya bir de tutturamaz. Tamam, seçenek 4 çünkü. Hani ortaokuldaki testlerden insan mantık yürüterek diye. Ulan sonuçta nasıl tuttururum la? Lan ikincisinde tuttur, üçüncüsünde tuttur. Dörtte nasıl tutturuyorum ben ya? Devam, bas bas. Hop. Hava bir hatalı olsa var ya. Ayakları olan bir bacon kafada görmeyi bekliyorum inşallah. Çünkü oluyor böyle oyunlarda biliyorsunuz. Bu hepsini ben görmek zorunda mıyım? Bu ne ya? Easy lan bu, easy. Çok easy. Hop. Hop. Ve dördüncü stage'e gidiyorum. Git lan dörte. Hacı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ana. <laughs> Evet. He bura hız koşusu lan bak. Bak güzelmiş ha bura. İnşallah tekte geçeceğim ya. Hop. Uzun olur muhtemel ama çok kısa beklemiyorum. Devam. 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 Hop. Hop gel lan. Ay. Kellelere bak. Oğlum öyle yapma. Öyle zor zor hareketler öyle beni germe lan. Ver coin. Ver coin. Ben nereden geçeceğim şimdi? Ne? Şimdi nereden geçeceğim ki ben? Bilmiyorum ki. Bir daha deneyeyim. Fit. Hop. Şimdi buradan atlıyorum. İnşallah düşmem. Ana düşmedim lan. Tuzağa bak ya. Matematik problemi gibisin yemin ediyorum ya. O geniş. Peki kovalamaya geliyorlar mı? Hayır. Neyse emin olmayayım şimdiden. Sonra bir anda ım diye zıplıyorlar. Orada yakalanıyorum sonra. Olmuyor. İnşallah düşmem ya. İddialı hareketler. Oo. Ana. Ha işte kaşınıyorum işte. Artist hareketler yapıyorum sonra oluyor. Bana ne gene yapacağım? Ne yapacağım?
Lan. Ben ne diyorum, ne oluyor ya? Oğlum hadi la. Ve hay. Ah lan. Neredeyim? Ha, tamam ya, olmuş. Ve 5. stage. Eğer bu tarz kaçış koşu kafası oyunlarını seviyorsanız arkadaşlar, kanalımızın oynatma listesinde bunun gibi oyunlar çok var. Seviyorsanız bakabilirsiniz. Duruyor orada. Duruyor da neler. Videoyu beğenmeyi kankalar unutmayın. Parmaklar yukarı emojisi. Genişe almam lazım ana. Oğlum ya zor ya. Şimdi nereden gideceğim? Öyle beni germe, beni germe, bana gelme öyle oğlum. Bir de koca kafa olacağınız bir. Ana hatırladım lan burayı ben. Felipe de vardı bura. Valla Felipe'ye benzetince oyunu tabii. Bir şey oluyor neyse. Buzlar kırılıyor mu? Yok. İyi, biz de sadece geçeceğiz o zaman. Hop. Hop. Nereye? Ben ne diyorum, beni atıyorlar mı aşağıya falan. Hoppala. Labirent mi? Bir şey deneyeceğim. Hihi. Ana. Abi bir dakika. Dur. Açıklayacağım. Dur. Ben sizdenim lan. Vallahi billahi ben sizdenim. Dur. Bırak. Yeminle sizdenim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben sizdenim. Ulan. Yediler ama işte. Çok vicdanlı bir insan olduğum için. Yersin. Ve gene bir labirente doğru. Bacon kafa bak hele buraya. Bakma buraya dur. Oğlum buz yapıyorsunuz her yeri. Zor oluyor da ya. Zaten zor olsun diye yapıyorlar, tamam. Kendim soruyorum, kendim cevaplıyorum. Ne kadar ilginç bir hayat ya.
Neredeyiz? Ve stage 6. Hangi 1 mi 2 mi 3 mü? Ortaya 2. Dur lan, el feneri yok diye. Ne kadar güzel ses var. Tık tık. Neyse devam.
Premiumbeat.com.
Ya hadi lan oradan. Yakın teması yapma lan. Nereden gideyim? Birden gideceğim bu sefer. Yak feneri. Yak feneri. Ben biri niye seçmiyordum ya?
Premiumbeat.com.
Ama öyle ama önümü görmeden olmaz ki ya. Bak bir şey diyeyim işte. Yön ister. Yön ister.
Premiumbeat.com.
Vallahi tutturdum. Karanlıkta nerede bulacağım yol? Ana! Ay. Karanlık fobim var. Bir benimle uğraşma lan. Defol. Ne bakıyorsun? Tipe bak. Nereye gitsin? Böyle gideyim ya. Aynen. İlk kez oynuyorum şu oyunu var ya şu an. Daha önce hiç. Ha, tabii bu tarz oynadığım için tabii kolay oluyor bana. Kapatma feneri. Önümü görmeyeyim, ben delirtme. Nereden gideceğim? Ve 7 stage. Ve 7. stage'e geldik arkadaşlar. Böyle iki de oyun tarzını farklı şekilde bize yansıtıyorlar. Olsun. Git lan. Kaybol git. Hayt. Burun. Abla bir dakika, bir beni bırak. Oyun kaydetme yeri nerede la? Oyun kaydetme yeri nerede oğlum? Ben geriliyorum. Nereden gideceğim? Nerede? He, aşağı mı atlayacağım? Niye? Ha, aşağı atlayacağım, tamam lan. Kız yaklaş. Hop. Yaklaş. Yerler adam öyle. Oğlum zor ya. Neyse dur. La. Vallahi oluyordu la. Ana oldu lan. Minecraft. Yersin. Burada Minecraft mı Roblox mu? Ben Minecraft bilmiyorum ki. O ne la? Minecraft ne oğlum?
Ve boss fight. 500 coins, 1000 coins, her neyse. Kavga var. Allah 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 Allah. Seni ben bacon kere. Kendimi öldürdüm ulan. Ana. Neyse neyse. Ha. Ama saldırmıyor ki bunlarla. Evet. Saldırmayan düşmanlar var. İlginç. Neyse. Robux'u da alam. Hop. Kaptım gideyim. Neyse öleyim. Lan üstüm nerede lan? Ana. Lan üstüm yok lan. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Yeni videolar, yeni Roblox videoları da gelmeye devam edecek. O yüzden lütfen kanala abone olmayı, bildirim çanı açmayı, videoyu beğenmeyi ve alta yorum yapmayı unutmayın. Beni bir patlatma, beni bir patlatma. Videoyu kapatamıyorum, beni patlatma. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.